Bir yanda daha çocukken omuzlarına koskoca bir dünyanın yükü binmiş bir işçi, diğer yandaysa yetişkin bir adam ama en ufak bir rahatsızlığı bile dev bir drama çeviriyor. İşte bugünkü incelememizde Türk Edebiyatı'nın bu iki zıt kutbuna, yani çocuk gibi davranan yetişkinle yetişkin olmak zorunda bırakılan çocuğun hikayesine yakından bakacağız. Hadi o zaman ilk durağımıza gidelim, Harika Çocuğun o sert, o gerçekçi dünyasına. Düşünün, küçücük bir çocuk yaptığı o yetişkin işini sadece iki kelimeyle özetliyor. Torna, tesviye. Sadece bu iki kelime bile omuzlarındaki yükün ağırlığını hissettirmeye yetiyor, değil mi? Ve şimdi madalyonun tam öbür yüzü. Hasta hikayesindeki Tevfik Efendi'nin o abartılı, o tiyatral acılarına geçiyoruz. Zaten o iç çekişi yok mu? Aslında ufacık bir kazanın nasıl koskoca bir drama dönüşeceğinin ilk sinyali bu. Peki, bu iki hikayeyi karşılaştırırken yol haritamız nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. Önce bu iki farklı dünyayı tanıyacağız. Sonra karakterlerimize, yani çocuk işçi ve hasta adama odaklanacağız. Mekanların, yani atölye ve hasta yatağının etkisine bakacağız. Sonra mücadeleleri neymiş, anlatıcılar kimmiş ve en sonunda da bu hikayeler olay mı yoksa durum hikayesi mi ona karar vereceğiz. Evet, ilk durağımız iki hikaye, iki dünya. Burada Orhan Kemal'in Harika Çocuğu'yla Memduh Şevket Esendal'ın Hastası arasındaki o devasa uçuruma odaklanacağız. Biri yetişkinliğe zorlanıyor, diğeri ise çocukluğun tadını çıkarıyor. Şimdi gelelim hikayelerin kalbine, yani kahramanlarımıza. Bir yanda çocuk işçi, diğer yanda hasta adam. Bakalım bu karakterler dayanıklılığa karşı nasıl bir performans sergiliyorlar? Bakın, tablo ne kadar net aslında. Bir tarafta neredeyse 12 yaşında bir çocuk var ama tam bir yetişkin gibi. Bütün gün çalışıyor, eve bakıyor, kardeşleriyle ilgileniyor. Diğer tarafta ise Tevfik Efendi. Yetişkin bir memur ama ufacık bir yaralanma sayesinde gördüğü ilgiden acayip keyif alıyor. Biri hayatın sillesini yemiş, metanetli, diğeri ise sürekli bir ilgi bekleyen, kendine acıyan, adeta bir tiyatro oynayan bir adam. İşte size iki zıt portre. Bilirsiniz, bir karakteri anlamanın en iyi yollarından biri de yaşadığı yere, yani mekanına bakmaktır. Şimdi atölye ve hasta yatağının bu karakterleri nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Çok ilginç bir karşılaştırma olacak. Tabloya bakınca her şey daha da netleşiyor, değil mi? Harika Çocuğun mekanı ne? Kirli, gürültülü, sanayi tipi bir atölye. Böyle bir yer ne yapar? İnsanı olgunlaştırır, dayanıklı yapar, ciddileştirir. Yani resmen yetişkin olmaya zorlar. Peki Tevfik Efendi'nin mekanı? Sıcak, yumuşacık, konforlu bir hasta yatağı. Böyle bir yerde neyi teşvik eder? Tabii ki bağımlılığı, kendine acımayı, o teatral davranışları. Yani mekanlar sadece bir arka plan değil, karakterleri bizzat şekillendiren, yoğuran birer kalıp gibi burada.
Elbette her hikayenin bir çatışması, bir mücadelesi olur. Ama buradaki mücadelelerin doğası birbirinden o kadar farklı ki, gelin şimdi bu farklara bakalım. Biri topluma karşı, diğeri ise sadece çevresine karşı savaşıyor. İşte en temel fark da burada yatıyor. Bakın, çocuğun çatışması kime karşı? Topluma karşı. Neden? Çünkü ekonomik şartlar, toplumsal düzen onu çocukluğunu feda etmeye zorluyor. Bu bir varoluş mücadelesi. Peki Tevfik Efendi'nin derdi ne? Onun mücadelesi çevresine karşı. Çünkü gördüğü ilgi ve sempati azalmaya başlayınca rahatsız oluyor, bunu uzatmak için çevresiyle bir mücadeleye giriyor. Yani biri hayatta kalmak için, diğeri ise sadece ilgi odağı olarak kalmak için savaşıyor. Aradaki fark dağlar kadar. Şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Anlatıcılar. Yani hikayeyi bize kim anlatıyor? Bu neden bu kadar önemli? Çünkü anlatıcının kim olduğu bizim bir okur olarak bütün deneyimimizi değiştirir. Hadi gelin bu konuya bir dalalım. Önce şöyle kısacık bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz anlatım bakış açısı diye bir şey var. Yani hikaye birinci kişinin ağzından mı anlatılıyor, hani ben diye, yoksa üçüncü kişinin ağzından mı o diye. Bu küçük detay aslında hikayenin bütün ruhunu değiştirir. Bakalım bizim hikayelerimizde durum neymiş? İşte bakın, Harika Çocuk'ta birinci kişi yani ben anlatıcı var. Dışarıdan gelen bir ziyaretçi çocuğu gözlemliyor ve bize gördüklerini anlatıyor. Bu yüzden çocuğun iç dünyasına tam olarak giremiyoruz. Sadece bir tanık oluyoruz. Hasta hikayesinde ise durum farklı. Orada üçüncü kişi yani o anlatıcı var. Bu da bize ne sağlıyor? Sanki bir tiyatroda oturmuşuz da Tevfik Efendi'nin performansını ve çevresindekilerin tepkilerini izliyormuşuz gibi bir his veriyor. İki farklı anlatıcı, iki farklı okuma deneyimi. Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirince ortaya ne çıkıyor? Yani bu hikayeler edebi olarak hangi kategoriye giriyor? Olay mı anlatıyorlar yoksa bir durum mu resmediyorlar? Şimdi bu sınıflandırmaya bakalım. Biliyorsunuz Türk kısa hikayeciliğinde temel olarak iki ana türden bahsedilir. Biri olay hikayesi, diğeri ise durum hikayesi. Bu ayrım aslında incelediğimiz bu iki hikayenin de tam olarak ne olduğunu bize gösteriyor. Bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Bakın, Harika Çocuk için soralım. Başlangıcı, ortası, sonu belli mi? Evet. Merak uyandırıp bir sonuca bağlıyor mu? Kesinlikle. O zaman bu net bir olay hikayesi. Şimdi hastaya bakalım. Hayattan bir kesit mi sunuyor? Evet. Daha çok duygulara ve atmosfere mi odaklanıyor? Aynen öyle. Sonu okuyucunun yorumuna mı bırakılmış? Tam olarak bu. O zaman hasta da klasik bir durum hikayesi. Yani biri bir olayı anlatıyor, diğeri ise sadece bir anı, bir durumu gösteriyor. O zaman şöyle hızlıca bir toparlayalım. Ne gördük? Orhan Kemal'in hikayesi. Olay odaklı, toplumsal bir gerçekliği gözler önüne seriyor. Memduh Şevket Esendal'ınki ise tamamen karakter odaklı, İnsan psikolojisinden bir anlık kesit sunuyor. Ve tabii ki mekan seçiminden anlatıcıya kadar her şey bu hikayelerin tarzını ve etkisini belirlemek için bir araya geliyor.
Ve tüm bu analiz bizi aslında çok ilginç bir soruyla baş başa bırakıyor. Şöyle bir düşünün. Modern dünyamız bu karakterlerden hangisini daha çok yansıtıyor? Durmadan çalışmak zorunda kalan, çocukluğunu unutan harika çocuğu mu? Yoksa en ufak acısını bile bir performansa dönüştüren Tevfik Efendi'yi mi? Bu soruya vereceğiniz cevap belki de içinde yaşadığımız zamanlar hakkında çok şey söylüyordur.